Abi Mehmet abi. Mehmet abi harç marş demek. Bırakın en, kö en kötüsünü söylesinler.
Kendi kafamızdan göre.
Yo yo yo. Gerekirse de burada oturulmaz desin, gerekeni yapsın. Burayı bize satan belediye. Müteahhit değil. Tamam mı? Ben hiçbirinizin canını tehlikeye atamam burada. Yazık, çoluğumuz çocuğumuzla oturup burada. Anası. Tabii canım.
Özetle şu şekilde: Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu müvekkil hakkında e, şikayette bulunuyor ve müvekkilin gözaltına alınmasını sağlıyor. Ve e, müvekkil depremzede olup depremden kaçtı, köyüne sığındı. Köyünde bulunduğu çadırından müvekkil üç tane polis vasıtasıyla gözaltına alındı. Bu durumun vicdani hiçbir e, açıklaması olamaz. Nitekim ifadede de zaten bu hususu belirttik. Ee, Savcı Bey'le yaptığımız görüşme çerçevesinde vermiş olduğumuz ifadeler çerçevesinde müvekkilin e, salı verilmesine karar verildi. E, depremzede bir vatandaşın evine girebilecek bir pozisyonu yokken ve e, daha sonra sunulacak kayıtlardan da görüleceği üzere binası ciddi anlamda hasarlıyken müvekkili o eve tıkmak istemek en basit tabiriyle acımasızlıktır. Ee, neticede müvekkil şu an serbest bırakıldı. Kendisi de durumu anlatsın. Ee, biz bu konunun takipçisi olacağız. Biz de aynı şekilde müvekkilin haksız olarak gözaltına alındığı iddiasıyla belediye başkanından şikayetçi olduk. Devam eden süreçte de şikayetimizin sonuna kadar takipçisi olacağız.